Ha, boş ver, bir şey olmaz.
GPS'ten görmeyecek miydi ama? Onların motellemesi lazım değil mi ama?
Aa, hocam.
Baksana Aiden biri şu an motel tarafı.
Ananın amına koyayım. Hocam ne oluyor?
Hocam. Aa, ne oluyor hocam?
Hocam atla atla. 412'den 512 yukarıdaki telde mahsur kaldı.
Officer'ım.
Oğlum bunu nasıl başar?
Kaptanım.
<laughs>
<laughs> Kaptanım ne sen sor ne ben sor. Aa.
Oğlum o arabanın orada ne işi var?
Oğlum bunu nasıl yaptın?
Kaptanım çukura düştük.
Oğlum imkanı yok lan buraya girmenin.
Aa kaptanım.
Kaptanım bayağı derin bir çukura düştü.
O aracı alamayız oradan.
Aiden biri.
Öyle.
Mümkün mü? <laughs>
<laughs> Hocam gülmeyin ya.
Buraya air lazım yalnız.